Arkadaşlar merhaba. E, Felahiye'de bir e, su kaçağına geldik. Kaçağımız gördüğünüz gibi e, tavanı komple e, mahvetmiş. Kaçağımız e, küçük bir kaçak. E, şimdi bunların üstünde banyo var, ebeveyn duşu var. Şimdi kaçağımızı hep beraber yukarı çıkarıp bakalım arkadaşlar, gelin. Kaçağımızın olduğu yer e, lavabonun altına denk geliyor. E, manometreye vurduk, biraz su basıncı verince e, biraz daha damlama çoğaldı. Kaçağımızın olduğu yeri şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Kaçağımın olduğu yer tam şurası. Şu musluğun alt kısmı. Şu an elim kuru. Tam buradan sızdırıyor. Buradan ara fayansın arasına geliyor.